E zaten Atatürk'ün en veciz sözüdür bence. Eğer diyor benim söylediklerimle ilim bilim arasında bir çelişki olursa beni değil diyor, ilim ve bilime bakın diyor. Ya böyle bir bakış açısı.
Böyle bir bakış açısı. üç bin üç yüz yetmiş beş kitap okumuş cephede savaşırken.
Ya. Anıt
Okumuş cephede savaşırken.
ya. Anıtka
Biz savaşmazken okuyamıyoruz o kadar.
Anıtkabir Anıtkabir'de o kitapların listesi var tek tek. Altı da çizile çizile böyle değil mi?
Evet.
Şimdi değerli izleyenler, tabii bu on ikinci yılımız.
Hiç vazgeçme. Okuduğu kitaplara bakıyorsunuz üç bin üç yüz doksan yedi ömrü bu. doksan yedi ömrü bu. Ama nasıl okuma? yedi ömrü bu. Ama nasıl okuma? Bazıları diyorlar ki yani oku. Hayır efendim, işte gitsinler anıt.
Altını çizi çizi.
Bravo. İşte gitsinler anıt.
Altını çizi çizi.
Bravo. Bravo.
Notlar almış yan tarafa.
Araştırarak, soruşturarak okuma var. üç bin üç yüz doksan yedi tane kitap okumuş. elli yedi yıllık ömre sığar mı? Aslında sığmaz. Birisi